Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün e, biliyorsunuz ki bir önceki videomda şu oyuncağı açmıştık. Bu oyuncağı açmıştık. Ama içini görmemişsiniz. Şimdi bugün içini hep beraber açacağız. Eşyalarını yerleştireceğiz. Birazcık da oyun oynayacağız. Açalım. Ben çok heyecanlıyım. Hemen açmak istiyorum. Evet. Şimdi e, her şeyi size göstermem lazım, değil mi? Bu arada da bu, bunun stickerları yapış, yapışık. Yapışmış yani. Şöyle bir saat var. Şöyle bir kaydırak var. Pembe renk. Şöyle bir yatak var. Mor renk. Şöyle bir e, <laughs> bir şey daha var. Böyle bir şey var. Yemek masasına ait bir şey olabilir. Evet. Şöyle bir pembe şezlong. Ee, şöyle üç tane koltuk. Bir tane ikili koltuk, iki tane tekli koltuk. Hmm, şöyle bir şöminemiz var. Şöyle. Çok minik bir şömine. Çok tatlı da. Şöyle bir abajurumuz var. Abajur değil ya. Gece lambası. Bir tane şöyle bir klozetimiz var sarı renkte. Şöyle bir televizyonumuz var. Bu da sarı renkte. Şöyle bakın. Böyle. Evet. Şöyle bir mutfak eşyalarının olduğu bir şey var. Mesela tabak burada, tencere burada, kaşık, çatal, bıçak burada, fırın. E, bu neydi ya? Adını unuttum. Elbiselerimizi yıkıyorduk. Neyse ya. Biliyorum da unuttum. Şöyle bir adını unuttum. Neyse söyleyeceğim biraz. Adını unuttum şimdi. Şöyle bir buzdolabımız var. Başka şöyle bir masa var. Göstermemiştim galiba. Ve şöyle bir, bir e, lambamız var.
Yedek lamba da olabilir. Aa, burada bir tane delik var. Buraya takmak için de olabilir. Şöyle. Evet. Şimdi eşyaları hep birlikte yerleştireceğiz. Ee, hep beraber. Şöyle eşyalarımızı yerleştirelim. Yatak ve gece lambası tabii ki de yatak odasının. Yatak odamız nerede? Gösteremiyorum ki. Şöyle. Burası yatak odası. Burası yatak odası. Yatak odasına koyalım işte eşyalarımızı. Yatak odasının eşyasını. Evet, ne diyordum? Hı. Yatak ve gece lambası. Bunlar yatak odası. Yatak odası da buradaydı. Evet, şimdi göstereceğim de nasıl acaba? Böyle sadece beni görüyorsunuz. Böyle böyle de olmadı. Neyse canım. İlk yerimiz güzel. Boş ver. En son zaten size göstereceğim. Heh, yani güzel şu an. Evet. Ee, e, ne yapacaktım? Heh. Bunları yatak odasına koyalım. Evet. Evet, tamamdır. Kamera düştü be. Şimdi yatak odası tamamdır yani. Gidelim salona. Salon tabii ki yatak odasının önünde. Önünde. Şöyle şuraya ha göstereyim. Şömine. Evet. Şimdi koltuklar.
Galiba video uzun sürecek. Ben birazcık kısaltacağım. Ben salonu yapayım. Devamlı çekeceğim. Zaten göstereceğim size salonu da. Evet. Yerleştirdik. Biraz karmaşık oldu sanki ama neyse. Ay, of ya. Şöyle. Böyle beni göremezsiniz. Böyle nasıl? Böyle de mi göremezsiniz? Ama neyse ne canım. Heh, tamam. Boş verin ya. Boş verin. Tamam. Şimdi ne yapalım? Heh, buldum ne yapacağımızı. Hemen mutfağı yapıyoruz. Evet. Yerimi değiştireceğim. Ama koltuk ne böyle ya? Koltuklar. Tamam. Ben yerleştiriyorum. Bu buzdolabı. Koyalım buraya. Evet. Bu mutfakta olan masaya ait. Yemekte de makarna mis gibi. Evet. Şimdi sırada kaldı banyo ve bahçe. Banyonun eşyaları bunlar. Yerleştirelim. Sonrasında size gösterelim. Sonra da birazcık oyun oynayalım. Tamam. Şimdi hemen e, bunu da koyalım. Öyle şezlongu da bahçeye. Olabileceği kadar oldu bence ya. Ah, tamam. Bu da galiba yedek. Yok ya. Bunu buraya koyuyorduk. Hem yedek olabilir hem de oraya da koyabiliriz ya. Ne var ya bunda? Şimdi gösterelim size. Benim yerimi değiştirmem gerekecek. Hemen.
Evet, böyle. Şimdi yatak odası. Şöyle bir yatak odamız var. <laughs> Hmm. Kaydırak ha, bu kaydırak da çıkan. Evet, şimdi bahçe. Tamam. Oyuna vakit kalmadı. Videomuz süresi bitti. Tamam. Hoşçakalın. Sizi çok severim. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar hoşçakalın.